Ziyaret ettiğimiz Ramazan çadırları belediyelerimizin büyük kuyruklar oluşturuyor. İftarını açtıktan sonra insanlarımız cebinden poşet çıkartıyor, kalan yemekleri verir misiniz diyor, sahurda yiyeceğiz diyor. Bu şartlarda bu ülkenin Sağlık Bakanı gerçekten dahiyane bir tespitini ortaya koyuyor. Ülkenin büyük çoğunluğunun kilolu olduğunu söylüyor. Ve bunun çözümünü iki noktada tespit etmiş. Bir demiş, midenizi tam doldurmayacaksınız. İki, hareket edeceksiniz. Öncelikle Sağlık Bakanı'na şunu söyleyeyim. Bu ülkede görevini layıkıyla yapan iki tane büyük diyetisyen var zaten. Biri Recep Tayyip Erdoğan, biri Mehmet Şimşek. Bunlar görevini gayet iyi yapıyor. Milyonlarca insan zaten midesini tam olarak dolduramıyor. Bu şartı Cumhurbaşkanı ve Ekonomi Bakanı yerine getiriyor. Ama ben o Sağlık Bakanı'na söylemek isterim. İnsanlar niye kilo alıyor? Çünkü insanlar sebzeyle beslenemiyor, meyveyle beslenemiyor, protein tüketemiyor. İnsanların büyük çoğunluğu öğünlerini ekmekle tamamlıyor. Hayattan kopuk, gerçekten kopuk bu bakanlar ve bu yönetim ülkeyi bir felakete getirmiştir. Bir de dalga geçer gibi insanlara zayıflama yöntemleri veriyor. Zaten iktidarlarında bu fazlasıyla oluyor.